Kemal'cim, merhaba hayatım.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Zeyyat Bey böyle.
Saat 4 demedim. 4 demedim. 4 demedim.
Arkadaşlar misafirlerimize yer verelim. O şöyle mümkün olduğunca yığılın.
Hoş geldin Coşkun.
Tabutçu şöyle geçin de. Geçin şöyle.
Biraz daha destek aslında.
Mehmet şöyle geç. Şöyle geç. Geçin Mehmet. İsmail gel. Şöyle gel gel.
İsmail abi sıkışalım.
Şöyle. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen herkes telefonlarını bir sessize alsın. Bir sessize alın.
İsmail abi çok şey yapma. Çok dön. Çok dön.
Evet. Değerli basın mensupları, Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun almış olduğu olağanüstü kongre kararı gereği bugün başkanlığa aday olacakların saat 18'e kadar müracaat etmesi gerekiyor diyoruz.
Sayın Başkanım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.
Basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle bu kongre sürecinde Sayın Divan Başkanımızın ve diğer kurul başkanları ve yönetim
Larından olan ve çalıştığı sürede çok başarılı hizmetler veren Sayın Mustafa Hacı Kerimoğlu eskiden beri bu fikrini söylerdi. Hatta Tüzük Komisyonu'nda da Tüzük Komisyon Başkanı Mahmut Bey'le de görüşmüştü. Dün bunu alenileştirdi. Daha bir topluma, tabana yaydı. Biz zaten bildiğimiz için konuyu, bizle de konuştuğu için bunu destekledik. Bunun anlamı şu: birçok üyemiz Şundan rahatsız oluyor. Ya tüzük hazırlanıyor, haberimiz olmuyor. Oysa oluyor. Şimdi mesela taslak tüzük kulübümüzün web sayfasında ve internet sayfasında yayınlanacak. Oraya arzu eden arkadaşlarımız fikirlerini gönderiyorlar. Ancak şimdi Mustafa Bey şimdiden bunu toplumla paylaştı. Bir daha oturalım, bir daha konuşalım, tartışalım. Onun da farklı tüzüğe girmesini istediği, daha çok kucaklaşmaya, daha tabana yayılmayı sağlayan bir tüzüğün taslağının hazırlanması yönünde zamanımız da var. Bu nedenle de biz memnuniyetle karşıladık. Bu tür camialar tabanla ne kadar bütünleşirse o kadar iyidir. Evet.
Bu Tüzük Tadil Komisyonu bir yukarıdan bir şey görüştü galiba.
Biliyorum.
Görüştü değil mi?
Zaman alındı işte, yani süre verildi tekrar.
Gitti. Tüzük bakanlığa
Olumlu, olumsuz bir şey yok yani.
Yok yok.
gitti. Bir oturum onay aldı, geldi.
Yaptılar yani.
Evet.
Süre alındı.
Sayın Başkan, listede bir değişiklik var mı rakam olarak? Asıl liste, yedek liste 15+7 mi ya da 15+5 mi falan gibi bir rakam değişikliği var mı?
Yani şimdi taslak üzerinde konuşmayayım. O yayınlandığı zaman, kesin yayınlandığı zaman o değerlendirme yapılır. Yani şöyle bir şey var. Biliyorsunuz daha önceki TÜZÜK Kongresi'nde de salonda bulunanların isteğiyle bazı maddeler salonda taleple değiştirildi.
Evet.
Zaten genel kuruldan geçmeyen bir tüzük, istediğinizi yazın, geçmedikten sonra bir hükmü yok.
Teşekkürler.
Evet. Var mı başka soru arkadaşlar?
Verilen liste okuma şansınız var mı?
Listeyi okuyamıyoruz şu anda.
Parti yönetimi tamamı mı var yoksa 6 tane 7 tane tamamı var mı yani?
Ona bilmiyorum. Ben de daha bakmadığım için.
Başkan tüzüğümüz gereği başkan artı 7 üye yazıyor.
7 üye, evet. 7 üye var. Zaten biliyorsunuz yani yarın çoğunluk aranan toplantı var. Çoğunluk şimdiye kadar hiç sağlanamadı. Çoğunluk aranan toplantı. Muhtemelen yarın o tutanak tutulacak.
Bu bir senelik.
Cumartesi günü asıl kongre yapılacak. Ama yine tüzük gereği kongre gününden 2 tam gün geriye doğru. Yani cumartesi yapacağımıza göre perşembe sabah 9'a kadar bu listede değişiklik yapabilirler.
Yani burada yazılanlar mutlaka olacak diye bir şey yok. Buna zaten 7 kişi yazmışlar, 14'e tamamlayacaklar her halükarda bunlar olsa bile. Ama bundan sonra başkan adayı müracaat edemez. Saat 18'e kadar müracaat etmezse.
Evet. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz katılımlarınız için. Bir de ayakta isterseniz.